Ne?
Neredeyiz coni?
Ben diyeceğim onu ya.
Sen mi diyeceğim onu?
Nerede? <laughs> Bir saniye.
Neredeyiz coni?
Urfa'da sana destek çıkan onun da anasını sikeyim.
Ben diyecektim ya onu.
Tamam sen hadi bekle. Hadi başlat.
Böyle yapacaksın yani videoda.
Nasıl yapacağım? Söyle.
Özellikle
Şöyle yapacaksın. Mesela kamerayı kaldırdığın anda beni çekeceksin.
Tamam.
Neredeyiz coni diyeceğim. Arkaya böyle foça foça foça. Hani anladın mı? Her yer foça yani.
Ha. Tamam anladım.
<laughs> Ya yer gök foça.
Hadi çekiyoruz. Çekiyoruz o zaman.
Hadi başla. Neredeyiz?
Neredeyiz? <laughs> Sor sen bana.
<laughs> Çekme.
Sen bir sor bana.
Ben anladım anladım coni diyorsun. Tele kaldırıyorsun, neredeyiz coni diyorsun.
mekanın Urfa'nın Süleymaniye semti.
Sen demeyeceksin kardeşim, ben diyeceğim.
Tamam ben demeyeceğim. Ben tamam hadi.
Tamam hadi başlıyoruz.
Urfa'da sana destek çıkan onun da anasını sikeyim.
Abicim sen sormayacak mıydın bana? <laughs> Gelsene şuraya.
Hadi soruyorum.
Hadi sor.
Neredeyiz coni?
Foça foça foça.
Öyle foça foça foça. O zaman yemek yiyelim.
Yiyelim coni. Nerede yiyelim?
Foça'da. <laughs> Çok yakında sinemalarda.
Amına koy. Çok komik duruyor ha.
Ya abi ortam çok canlı değil mi ya?
Harbiden çok iyi.
Bak amcam bisiklet.
İstersen şey yapalım. E, what can I do sometimes feeling oriental oriental. Arkadaşlar bugün tarih
Bunlar çok büyük lan.
büyük mü?
Hı? Biz bu kadar büyük değiliz.
Yalnız güzelmiş o ha. Benim de hoşuma gitti.
Oğlum.
Sorsana bir. Kaç price? Coni Amerika'dan geldiğimizi belli et de biraz.
He?
How much de?
Amaç da amaç.
How how?
Coni güzeller, güzel şeyler var. Bakacak mısın?
Abi çocuk çocuk ünlü de. Kusura bakmayın çekiyoruz ama çocuk ünlü.
Oğlum güzel şeyler var lan.
<laughs> Güzel şeyler var harbiden de bunlar çalıntı herhalde coni.
T L Zara diyor.
Yani coni Zara dedi dediğine bakma. Menşei Türkiye olabilir.
Salak. Zara.
Geçse de gençlik çağım.
Hayır. Diyeceksin Zara zaten Türk markası.
Türk markası mı? Ha, o kadar işte cahillik.
Dur çekme. Bir yemek yiyelim be coni, Allah rızası için ya.
E, yeriz coni. Hep soruyordunuz arkadaşlar Necdet nerede, Necdet abi nerede diye. Hep diyordunuz salatalı ağzına alsın, yok havucu ağzına alsın. Necdet burada arkadaşlar. Birazdan şu gördüğünüz caddede çıplak bir vaziyette koşacak arkadaşlar. Akşamki videoyu izlemeyin. <laughs>
Gel coni.
Evet arkadaşlar geldik gene böyle bir yerdeyiz. Arkası güzel duruyor. İnsanlar bana bakıyor bu çocuk ne videosu çekiyor diye. Ya arkadaşlar işte hep bunlar boş amına kodum. Bir de kuzenime bakın arkadaşlar. Onun da yakışıklılığını lütfen yorumlarda belirtin. <laughs> Arkadaşlar bugün Yeni Foça böyle bir yer arkadaşlar. Biz geziyoruz, sizin yerinize de geziyoruz. Tabii sizin götünüz düşüyor olabilir, biraz kıskanıyor olabilirsiniz. Hiç zerre umurumuzda değil. Birazdan yemek yiyeceğiz. Yediğimiz yemeği de çekeriz hatta. Paylaşırız size. <laughs> Yani bu çocuğun eşofmanla buraya gelmesi hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunları da lütfen yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Hep Necdet Necdet diyordunuz. Alın size Necdet'i konuk olarak getirdik işte.
Neyle geleceğim? Abiyeyle mi geleceğim buraya?
<laughs>
Balık falan yemeyiz değil mi Coni?
Balık yemeyiz Coni ya. Balık yemeyiz, çok ağır gelir balık zaten de. Şey yeriz ya.
Nereye oturalım?
Çok iyi çıkıyor yalnız ha. Görüntü müthiş. Ama sen biraz tipsizsin Coni ya. Maalesef yakışıklı değilsin ya. Coni ben videolarda mesela soruyorum ya. Salatalığı falan ağzına al falan. Seni bozuyor mu Coni bunlar? Çok bozmuyor gibi duruyor Johnny.
Yok, hiç bozmuyor. Hoşuma gidiyor.
Sen utanıyorsun herhalde kameradan Johnny.
Hiç yok, o alakası yok.
Harbiden maymuna benziyorsun ha. Biraz şu sakalları da uzattın mı tam böyle orangutan oluyorsun ha. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış bir canavar amına.
First off, fuck your bitch in the clique you claim. West side, when we ride, come equipped.
Tek yer havaalanı. Nasıl buldun Coni Foça'yı? Biraz Foça'yı anlatmak ister misin?
İsterim Coni.
Güzel Foça'mızın akşam yürüyüşü.
Nasıl göt oluyorsunuz izlerken, götünüz düşüyor siz orada. Arkadaşlar geçen videoda hatırlıyorsanız bu çocuğun arabası hakkında Tokyo Drift videoları falan hani paylaşmıştım ya. İlla diyor çıkart diyor kamerayı diyor, senin diyor arabanla da diyor aynı şekilde de diyor. İstediği, istediği olsun arkadaşlar. Hadi buyurun.
Ah.
Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Coni, bugün hakkında yorumlarını alabilir miyim? Ufaktan böyle bir yorum söyle de Coni.
<clears throat> Söyleyeyim. Evet, ben şeyi anlatıyordum John en son. Yarıda kaldı.
Neyi anlatıyordun?
Foça'nın nasıl bir yer olduğunu anlatıyordum.
Evet. Evet, dinliyoruz Coni. Kaydı başlattım, anlatabilirsin şu an. Evet Coni, şimdi dinleyebilirim senin Foça hakkındaki yorumlarını ufaktan bir anlatabilirsen bize de, arkadaşlarımıza da bir bilgi olsun. Foça'ya gelmek isteyen arkadaşlarımız hani anlat hemen.
Anlatayım hemen. Ön bilgilendirme olsun diyorsun yani.
Ön bilgilendirme olsun.
Evet.
Sonunu da tamamla, sonunda olsun.
Olur. Şimdi Foça
Coni, anlatıyorsun anlatıyorsun, hep videoyu yarıda kesiyorum. Ben biraz Foça'yı tekrar anlat bakalım bize Coni.
e,
Neler anlatacaksın Foça hakkında?
anlatayım ya şöyle.
Foça'nın güzellikleri hakkında.
Foça aslında e, tarihi Foça ile ilgili ne anlatılır ki amına koyayım? <laughs>
Tarihinden bahset, insanlarından bahset.
Ben bir Google'a bakayım.
Burada <laughs> burada yaşanabilir mi?
<laughs>
Ne durumda insanlar?
Burada yaşanılır. <clears throat>
İnsanlar ne durumda mesela? Mutlu mu, mesut mu?
İnsanlar mutlu. <laughs> Bu kadar ama. <laughs> İnsanlar çok mutlu. Ya burada Coni yaşanılır ya. Foça aslında bir balıkçı kenti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, burası aslında bir <laughs> balıkçı köyü. Bizden sikim olmaz ya. <laughs> Var ya bizim sıfır lan bilgimiz. Niye öyle?
Bilgi sıfır değil Coni. Ne anla anlatmak istemem, o siktimde değiller amına koyayım.
Anlatacak bir şey yok ama. Siktim de değiller mi?
Foça hakkında senin bildiğin, aslında herkesin de bildiği bir konu var Coni. Onu da bizle anlatmak istersen arkadaşlarımızla da paylaş.
Evet. Evet.
Herkes bir bilgilensin Coni istersen.
Hemen paylaşayım. Zaten bilgi öyle.
Şimdi sen anlat bakalım Foça'yı biraz bahset.
Şimdi Foça ile alakalı en önemli şey ondan mütevellit. Yani burada <laughs> kapatın onu. Peki müzik açabiliyor muyuz? O anda tam olarak dengeyi de sağlayamayabilirsin yani. Hani çünkü
Şurada sağ tarafta bakın gözlük var.
Yavaş aman.
Understand me? So sexy. So you think you're sexy?
Ondan mütevellit yani burada yani burada.
Terrifying embers burning so soft and tender.
Videonun sonunu yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Ah siktirin gidin ya, kaybolun amına.